Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir senaryo. Hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bütün Türk devletleri vs Çin yapacağız. İlk önce savaş sebebi bulursak Çin Doğu Türkistan'ı zulmettiği için bu savaş çıktı. İlk önce Çin'i uyaran Türkiye olmuştu. Türkiye Çin'e şu mesajı iletmişti. Sayın Çin Halk Cumhuriyeti, Doğu Türkistan'ı bağımsız bırakın demişti. Ve Çin de buna hayır diyerek savaşı başlatmıştı. İlk önce Türkiye, ondan sonra arkasından Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkistan katıldı ve Pakistan da bu işe giriyor. Evet. Müttefikleri şu an Çin'in yok. Ben Çin tek başıma yaparım dedi. Ve savaş başlasın. İlk başta ata yapan Kazakistan oldu. Doğu Türkistan topraklarından ilerlemeye başladı. Bu arada arkadaşlar Doğu Türkistan toprakları Kırgızistan toprağı diye geçecek. Ondan öyle diyorum. Doğu Türkistan topraklarını alıp almaya başladı. İyi bir yol kat etmişti. Ve neredeyse Doğu Türkistan'ın çeyreğini gibi bir şeyini almıştı. Ama Çin buna izin vermedi ve Çin bu sınırlara askerlerini yolladı. Çin bu sınırlara askerlerini yolladıklarında da Kazaklar geri püskürtüldü topraklardan. Yeniden Çin'in eline geçti. Sonra Türkiye ve Azerbaycan Kazakistan'dan asker yolladılar ve bunu da Hazar Denizi'nin üstünden yaptılar. Hazar Denizi'nin. Buradan Kazakları indi ve Türkistan, Özbekistan ve Kırgızistan'da Kazakistan'a asker verdi. Kırgızistan sonra kendisi saldırıp Doğu Türkistan'ın belli bir yerlerini aldı ve içeriği alması gerekiyordu. Ama ekstra topraklar almak istedi ve Çin'den ilerlemeye başladı. Bunun yanında Kazakistan da ona yardım ederek Doğu Türkistan topraklarını aldı. Ve ilerlemeye başladılar. Kazaklar buradan geçerek askerlerini buraya getirip burası zulmettiler ve Çinlileri fena halde geri püskürttüler.
Ondan sonra Çin bu duruma çok sinirlenip Kazakları hemen geri püskürttü. Ve Kırgızistanları da topraklarından çıkartarak Çin çok büyük bir zayıfladı. Ve Kırgızistan'ı küçük düşürmek için toprağını aldı. Ama Kırgızistan bunu sinirlenip karşı atak yapıp geri aldı. Sonra Kırgızistan bir şey demeyerek savaşa devam ettiler. Bundan sonra Çin'i fırsat bulabilecek olan ülke Kazakistan, Kazakistan demişim, Pakistan'dan da sınırı vardı ve bu sınır küçüktü ve Pakistan buradan askerlerini yollayarak atağa çıktı. Atağa çıkarak da Doğu Türkistan'ın belli bir yerlerini aldı. Belli bir yerlerini de alarak Doğu Türkistan'ın yarısını kurtarmıştı. Ama tabii bundan Çin'in haberi vardı. Çin en çok nüfusa sahip dünya birincisi olduğu için Çin tam olarak 100.000 asker yolladı sınırlara ve sınırları mahvetti. Yani sınırları yerinden aldı ve Pakistanlıları geri püskürttü. Bundan sonra da Pakistan, Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Türkistan, Azerbaycan ve Türkiye toplu bir asker birleşimi yaparak Kazakistan'a gönderdiler. Kazakistan saldırmadan Çinliler saldırdı ve Kazaklar bu ordudan buradan çıkarak Rusya ile bir bağlantısını koparmışlardı. Doğu Türkistan'ı kurtarmak için ellerinden ne geliyorsa yapıyorlardı. Bu da Çinlilerin sinirlenmesi demek oldu ve Doğu Türkistan'dan fena ilerlemeye başladılar.
Bunun sayesinde de Doğu Türkistan'ı neredeyse bağımsız yapacaklardı. Ama daha çeyreğe kalmıştı ve bunu Kazaklar almak da istiyordu tabii Doğu Türkistan için. Ama Çinliler rahat durmadı. Bu sefer hiç kullanmadıkları 200 bin asker kullanarak sınırlara gönderdi ve sınırlardan Kazakları birçoğunu uzaklaştırdı ve Çinliler o toprakları önceden mayın yerleştirmişti. Gelen askerler bunlarla patlayınca Kazakistan'daki ordular büyük bir çöküşe geçip Çinliler ilerlemeye başladı. Bunu gören Türk devletleri ne yapacağız diye düşünürken Pakistan birden nükleer bomba tehdidinde bulundu. Tehdit de şöyleydi. Eğer Doğu Türkistan'ı bağımsız bırakmazsanız nükleer bomba atacağız dedi. Tabii Çin de buna karşılık sizde nükleer bomba varsa bizde de var dedi. Sonra Pakistan bundan korkup tehdidi geri çekti. Sonra Kırgızistan ve Pakistan'dan ordu birleşimi yaparak Kırgızistan'dan ilerlemeye başladılar. Ve o Doğu Türkistan'ın birçok bölümünü alarak yardım etti. Sonra Kazakistan'da da buradan ilerlemeye başladı. Şu anda Çin iki orduyla da dövüşemiyordu. Zor durumda kalmıştı. Ve Doğu Türkistan'dan bağımsız tam edeceklerdi ama tabii Çin durmaz. Hemen ben kullanmadığı kadar 500 milyon asker kullanarak sınırlarını geri aldı. Sınırlarını geri aldıktan sonra da Kırgızistan ve Pakistan bu duruma biraz üzüldü. Ve Çin Kırgızistan'a saldırınca Kırgızlar da onlara saldırıp kendi topraklarını geri aldılar.
Sonra birisi yardım istedi ve o yardım edecek kişi de tabii mesajı Rusya'ya ilettiler. Mesajı Rusya'ya ilettikten sonra da mesaj şuydu. Hey sayın Rusya halkı, Çin Doğu Türkistan'ı bağımsız bırakmıyor. Lütfen yardım edin dedi. Ve Rusya bu durumda da yardım edeceğini söyledi. Ama ya toprak paylaşımı istedi ya da tazminat istedi. Ve tazminatla 15 milyon istedi ve herkes ülkelerinden 5'er milyon vererek 15 milyonu tamamladılar. Ve Rusya da artık onların tarafındadı. Rus topraklarından geçerek Ruslar Çin'deki diğer taraftan saldırarak ileri geçmiş. Atak vermeye başladılar ve Çin'in bölgelerini ele geçirmeye başladılar. Çin tabii bu durumda da zor düşmüştü. Çünkü aynı anda 3 ülkeyle savaşıyordu. Ve onların yanında nükleer bombalı ülke ve iki destekçi güçlü ülkeler vardı. 4 tane tabii. Ve Çin bu durumda zor kalmıştı. Ama pes etmeyecekti ve Rusya'yı geri püskürttü. Terek ve kendi topraklarını geri almayı başarmıştı. Hatta belki fazlasını bile almış düşünemedi. Kendi topraklarını hemen almaya doğru yönelmişti. Ve Çin kendi toprağından fazla bile almıştı. Sonra buna Rusya fena sinirlenip Çinlileri kendi topraklarından geri püskürtmeye başladı. Ve Rusya ya Türklere tek yardım edeceğini söyledi. Ve Kazakistan'a bir tane hava savunma sistemleri ekledi. O sıra Çinliler de uçak kaldırıp Kazakistan üstüne getirirken bombalandılar. Çünkü şey vardı. Hava savunma sistemi, ama Çin de hayalet uçak kullanmak istemiyordu. Ondan sonra bu fikrine vazgeçti.
Tabi o sıra Azerbaycan ve Türkiye destek veriyordu ve Ermenistan bunu fırsat bildi. Savaşla alakası yokken Azerbaycan Nahçıvan yerine saldırarak Nahçıvan'ı almıştı ve Azerbaycan'ın Bakü iline doğru gidiyordu. Sonra bunu fark eden yani Azerler de Ermenileri geri püskürtüp Nahçıvan bölgesini almıştı ve Ermeniler de kendi topraklarını istiyordu. Ve anlaşma yaparak savaş alakası olmadan kimseye savaş açma diyerek Ermenistan geri çekilmişti. Planları suya düştü. Ve Rusya destek vermeye devam ediyordu. Ondan sonra Kazakistan yeniden saldırmaya deneyerek Doğu Türkistan'ın bütün illeri, Doğu Türkistan'ın bütün topraklarını alarak Doğu Türkistan'ı bağımsız edecekti ve bunu büyük bir başarıyla imza attı. Çin askerleri diğer taraftayken bu tarafa odaklanmayı unutup Doğu Türkistanlıların topraklarını almıştı. Ve artık Türk devletleri yeter demişti ve buna birleşik topluluklarda da kısmaya başladı. Yani artık Japonya, Kuzey Kore, Kore, Rusya, Çin'in bağlantılı ülkeler, Hindistan gibi ülkeler bu duruma artık son verilmeli deyip anlaşma yaptılar. Anlaşma da şuna göreydi. Bir numara, Doğu Türkistan'dan bağımsız bir ülke olarak dünyada tanınacak. 2 2 2 Bir daha Doğu Türkistan'a karışılmayacak. 3 3 ise Çin bir daha nükleer tehdidinde karşı taraflara bulunmayacak deyip Çin'deki bütün nükleer bombalar alındı. Ve savaş senaryosu bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.